Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> bugün sabahtan uyandığım için birazcık yani bazılarım ağrıyor, işte boğazlarımdan ağrıyor. Her sabahleyin öyle oluyor arkadaşlar. <coughs> Bugün arkadaşlar bisiklet süreceğiz. Yani GTA San Andreas'te bisiklet süreceğiz. Gördüğünüz gibi hileli indirdim
Not enough money.
telefonu. Aslında hileli indirmedim. Hile şeyini, programını indirdim. Tabii siz bunu sakın şeyden indirmeye çalışmayın. Sizden para almaya çalışacak. Şeyden, Play Store'dan indirmeye çalışmayın. Daha sonradan böyle parasız olursa arkadaşlar indirebilirsiniz. Şimdilik arkadaşlar Google'dan indirin bu hile programını. Hile programı gerçekten de bayağı bir işe yarayabilir arkadaşlar. Görüyorsunuz bayağı bir param var. Bugün arkadaşlar köyde bir günlüğüne zaman geçireceğiz arkadaşlar.
I gotta call my What the hell?
Akşam olunca <clears throat> tabii ki de yine CJ'nin evine döneceğiz. Yani bu adamın evine döneceğiz. O zaman ne? Şu benzinliğe bir bırakalım bizim bisikleti. Ondan sonrasında işte birazcık da zaman çıkartmaya çalışalım. Mesela bir şeyleri falan patlatalım. Sizler GTA San Andreas'ta normal gün geçirmemi istiyorsanız arkadaşlar, normal gün yani böyle normal sıradan şeyler yapmamı istiyorsanız, sıradan dediğim böyle normal insanlar ne yapar öyle yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Ah, stupid American.
Evet.
No more.
Adam arabadan çıkmadan önce beyazdı. Arabadan yine çıktı, beyazladı. Sonra bir daha patladı, öldü. Kapkara öldü ama. Evet. Gördüğünüz gibi bunların hepsi arkadaşlar hileden, gördüğünüz gibi sınırsız. Sınırsız. Evet, sınırsız bir sürü. İşte bu çok güzel. Ve de sakın yani bombaların yanında patlamayın arkadaşlar. Canı arttırın sağlığınız ya da zırhınız varsa arkadaşlar. Ya da yani zırhınız full ve de sağlığınız fullse sakın arkadaşlar şeyin yanında patlamayın. İşte bombanın yanına gidip de patlamayın arkadaşlar, yoksa ölebilirsiniz ya da bu can, bu zırh falan paralar gidebilir yani. Ben de öyle olmuştu. İlkten böyle. Yanlışlıkla bombanın yanında patladım. Öyle işte arkadaşlar, öyle olmuştu. Onda arkadaşlar bu beyazlık ne diyeceksiniz? Hani şey eskiledi ya arkadaşlar. GTA San Andreas eskiledi ya, o yüzden arkadaşlar bunlar oluyor. Buraya ben nasıl çıkacağım ya? Şöyle çıkabilir miyim acaba?
I'd like to have you on the casting couch.
Hadi hadi hadi. Hadi be, çıkamadım.
Excuse me, I've been trying to talk to you.
Burada yani kas falan da var arkadaşlar. Yani sertçe vurma da var. Şunun hemen kafasını biz bir patlatalım. Heh, tamamdır. Gördüğünüz gibi bir sürü silahlar var. Şu sniper'lar. Şuna.
<laughs> Dedeye bak. Dede ne oldu lan? Ben hani kovalıyordu. Şimdi elime sniper'ı görünce direkt korkmazdım. Tempo lan. Öldü. Aha, ben bunu biliyorum lan. Bu oğlum. Şey ya. Hep de böyle hani böyle otobüsü falan sürüyordu ya. O geri zekalı lan bu. Dur bakayım, bu beni hep de eziyordu değil mi? Bunlar da sonra pat diye. Vurdum. Ve öldü gördüğünüz gibi. Sonra atsam yani gitmiyor. Çünkü öldü. Aa, oğlum aslında ölüyordum lan. Tabi içindeyseniz bu zarar oluyor galiba. Hani ben öyle şey buraya dörtgen oluşturmuştum ya arkadaşlar. Onun ben de ortasında olsaydım galiba ölmüştüm. Yani bütün her şeyim gitmişti. Ama şu yakınımıza bir tanecik bomba. Nereden de atlayacağız arkadaşlar. Lan gel lan buraya. Bana bak. Öleceksin burada her zaman. Her zaman herkes burada ölecek. Buradan ben de seni sniper'la bir yok edeyim. Arkadaşlar neden sniper'la yok ediyorsanız diyeceksiniz. Yani arabanın içindeki adamı ayarlayamıyorsunuz normal silahları. Dur arkadaşlar, annem geldi. Evet arkadaşlar, beni annem bastı. Şimdi ise seni yok edeceğim. Allah vuramadım. Buna vurmaz anne. Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha vur, kaç. Kaç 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 kaç. Aa. Patladı. Ne lan oğlum bu? Hadi bakayım, geliyorum. Çık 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 çık. Çık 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 çık, önümden çık. Gel buraya lan. Önümden çık. Elimde tehlikeli bir tane testere var. Nasıl tutturacağım? Burada. Oğlum. Lan oğlum. Gel oğlum, arabanın içine giriyor.
Katliam yapıyoruz da köyde.
Hey,
Adam alın.
oh, tough guy.
Ana. Ana ana ne oldu lan, şekil yaparken direkt öldü. Lan oğlum. Ehe. Gelme oğlum bu.
What you waiting for, you stupid?
Kesme birader. Ben sana dedim değil mi gelme diye. Gelirsen öldün.
Send them ducats over here.
Kafası da bak patlamış içeride yazık. <clears throat> Oğlum siz ikiniz bittiniz lan. Ana nasıl oluyor bu ne? Arkamdan polis. Gürültü istemiyorum. Oha nereye geldiler lan? Anadolu. Ben arkadaşlar Anadolu şeyi araba skinini ay <laughs> skinini dedim birazcık kötü oldu. Anadolu skinini yüklememi istemiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Diyeceksiniz ki hangisini yazayım? <clears throat> İstediğinizi yazın yani. Ama çıkmıyor. <clears throat> Anadolu skin'i derseniz Anadolu skin'i. <laughs> Ya oğlum Anadolu kıyafeti derseniz Anadolu kıyafeti arkadaşlar. Yoksa şey dersiniz. Şey derseniz neydi böyle? Neydi ya? İşte o diğer dediğimi de yapmamı istiyorsanız diğer böyle normal böyle şehirde takılmayı isterseniz onu da yazabilirsiniz. Yani her ikisini de istiyorsanız her ikisini de yazabilirsiniz. Hemen çıkalım şöyle üzerine. Yani hem şöyle olacak arkadaşlar, hem Anadolu skinini yükleyeceğim. Anadolu skin demeyeyim lan artık. Anadolu kıyafetini yükleyeceğim. Anadolu kıyafetini yükleyip öyle normal hayat geçireceğim. <clears throat> Her ikisini derseniz, ama tek Anadolu derseniz şey edeceğim. Anadolu indireceğim. En fazla like alan şey kazanır arkadaşlar. Yani en fazla yazılan işte en fazla yazılan yorumlar kazanır arkadaşlar. Ve zaten tartışma oluyor bunlar yüzünden. <clears throat> O yüzden arkadaşlar <clears throat> İstediğinizi yorumlara yazın. Mesela diyelim ki şey mi istiyorsunuz? <clears throat> Hayatta kalma mı? Hayatta kalma yazın. Hayatta kalma yazın. Ama Anadolu kıyafeti diyorsanız onu yazın. Anadolu kıyafetini yap diye. Ben Anadolu kıyafetini arkadaşlar abimden öğreneceğim.
That
Abimden öğreneceğim arkadaşlar. Öyle işte ekleyeceğim onu.
Oh,
Bin bakayım şunu.
Way!
Onu o zaman kırlar yeri.
Just don't hurt me. Come on, man, move.
Hemen bin bakalım şunu.
If I come back as a superhero, I want to be called Barbaballus titanium, the rare botanical wonder.
Nanacığım.
See his 8-foot protrusion as he pollinates But why does it sting so bad?
Allah. Geberdi.
It's about marking your territory, my man. You don't mark your territory, do you?
Siz de buna sahip olmak istiyorsanız YouTube'dan bakabilirsiniz arkadaşlar.
You should try it. Pee on the front door of your office.
Ben de YouTube'dan baktım, nasıl yapıldığını öğrendim.
Just see if anybody thinks of coming near you.
Siz YouTube'dan bakabilirsiniz.
Okay, I'll try that.
Derken düşüyorum, düşüyorum, düştüm.
Thank you so much for the advice, Maurice. I'm here to help, sailor.
Gardening with Maurice, only on WCTR.
Diğer tarafa tırmanıyorum.
Coming up
Ama şunu bırak ya. Garip garip şarkılar vallahi ya. Bunlar neden ekliyorsunuz ya? Şarkı kapatmaya ekleyin oyuna, daha da beyin özürsüz olursunuz ya. Bir dakika, böyle demem de bir garip oldu yani. Tövbe estağfurullah. Şey olur yani, daha da böyle iyi bir şey olur yani. Şarkı kapatmaya eklediğinizde, çünkü arabalarda şarkı kapatma yok mu?
Hey, I need this, punk.
Allah amca.
There's a fantastic.
Amcacım sen bana yamuk mu yapıyorsun lan?
Don't mind me.
Çimidi. Çimidi.
Come on, damn it.
Çimidi. Çimidi. Sen bana yamuk mu yapıyorsun lan? Çimidi. Baksana ya. Kaçmak için muhtemel diyor. Anlamını. Allah Allah. Binelim.
You're gonna buy this 'cause see me with blood, boy.
Yes, thanks for ringing up. I'm a social worker. I have a question.
Buralarda da yani araba sürmek gerçekten de güzel oluyor arkadaşlar.
Stop. My next door neighbor has two swans, and everyone just fawns over them.
Hadi yani bu videoluk da buraya kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Oh, they me.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Oh, look how fun they are. What do I do?
Hala başka bir şey demiyorum. Like atmak, like atmamak ya da abone olup bildirimleri açmak size bağlı arkadaşlar.
I would love to see your melon. Gardening spiritual life.
İstediğinizi yapabilirsiniz. O zaman hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.
However, tiny cannot.
Bay bay.